Öyle mi?
Köyümüz çok güzel arkadaş.
Şuraya şuraya. Ertan o karları alsana.
He?
Arkanda karlar var, orayı alsana.
İnsan değer bulur.
Taat abi.
Kur'an'ı başına tac eylemişsin, ailene
Neredeydin şimdiye kadar, oradan alaydın ya.
Sevinç vermişsin, cennet günlerini bir bir vermişsin. Ne kadar, ne kadar sevdim, bilmezsen bacım. Cennet günleri.
Bugün 24 Mayıs 1992 Kars Posof Türkgözü Köyü. Karşıda gördüğümüz bölgeler Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yeni ismiyle Gürcistan. Nerede lan yeri? Gürcistan. Gürcistan bölgesi ve Vale şehri. Geri çekildikçe Türkgözü Köyü üç tarafı Rusya ile çevrili bir köy. Sayın İsmail Hocam, buradan mahrum kaldım bugün. İmtihan olduğu için bu güzellik yerlerden zat-ı halinizi mahrum ettim. Evet. Şu bölgede oturan zatlar Ertan Yılmaz.
Erleri.
Valeyi mi çekiyorsun sen?
Vale şehri.
Allah Allah deyip atılın kuşlar.
Valeyi de al Allah Allah deyip ha.
Titreten aslanlar bizim. Gagamız uğruna
Şu anda Rusya'nın Vale şehrini görüntülüyoruz.
Ertan, arkanı da al. Arkan çok nefis.
Yalvar kul yalvar Allah'a, belki Gecedir belki sabaha. Bu hafta
Ertan dön arkanı.
gelecek hafta
Haydi Ertan. Hadi yeter.
gelecek hafta.
Burası Türkgözü ve Armutveren Köyü hudutu.
Şu anda da Hı.
Hadi ben.
Şu anda Posos Cumhuriyeti'ni görüntülüyoruz.
Siyah saçına karlar yağacak.
Posos Cumhuriyeti.